Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız hamdolsun iyiyiz. Rabbim sizlere de sağlık, sıhhat, af, afiyet versin inşallah. Bugün Meral ablam gile gidiyor. Ee, Rabiş Meral ablam kim diye sorarsanız hem benim çok yakın komşumudu. Yine komşum yani, uzak değilik, yine aramız bayağı yakın. Ee, hem ablam hem komşum. Çok yakın arkadaşımız işte. Oraya gidiyor. Ev turu yapacak inşallah. Mesaj yaz- yazmış. Rabiş gel ev turu yapacağım mı diye. Ben söyle dedim zaten. Abla videom neyim yok ne öreyim diye. Gel Rabiş ev turu yapalım dedi. Ben de tamam dedim. O da mesaj yazmış. Şimdi biz oraya gidiyor. Şuradan şöyle Eminem karşıyı çeksin. Şu karşıdaki iki katlı ev onun evi. Allah'ım herkese sağlığıyla, sıhhatiyle, oturabilecek ağzının tadıyla hayırlı evler nasip etsin. Hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Bura onların evi. Şimdi ev turu yapacak. Biz uzaktan başladık kameraya. O beni bekliyor. Ben de çocuklarımla çıktım. Oraya gidiyor. Haydi bakalım orada görüşelim. Evet bacılarım, biz de dışarıdan başlıyor ev turuna. Şuradan kapının önünden, güllerinden başlıyor. Meral ablam bizi pencereden gördü. Kapıyı açtı bile. Çamlarından, güllerinden. Yazın şurada acayip çok güzel güller vardı, çiçekler vardı şurada. Şu tarafı da gösterelim.
Kapıyı ben açayım. Yukarıda müzik dinler herhalde, gel. Buyurun evimize hoş geldiniz. Meral ablamın evine hoş geldiniz. Şöyle buradan kapı edelim. Bak hele şu merdiven boyunu kiler gibi yaptırmış. Şöyle bir de kapak yaptırmış. Şöyle içinde gösterelim. Turşuları var, elmaları var. Burası çok kullanışlı olmuş, çok da güzel olmuş. Bakın hele. Şöyle. Burada ayakkabılık. Şuranın kapanması nasıl güzel olmuş, ne?
Hı hı.
Bura aşağı kat. Aşağı katlar faaliyete geçmedi. Sen çıkayım hoş. Çık kızım.
Ben şurada durayım. Aa, çekimden çek sonra. Sen şurada balkona çıkınca.
Tamam.
Hmm, ben şuradayım. Olmaz tozdur.
Tamam.
Çabuk çek.
<laughs> Hadi Emoş'um çek gel anne.
Oturma gidelim. Az oturma odasına bir baksaydım gözükmüyor değil mi?
Bilemedim tamam.
Yapmıyorum ya.
Emineciğim bu tarafa dön. Gel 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 gel. Bura antre. Tavana bak hele, tavan çok güzel. Şunları da yeni yaptırmışlar bak hele Emine. Bir ara yine ben çektiydim. Bunlar yoktu. Şu da nasıl güzelmiş. Böyle Aksaray yazıyor. <coughs> Şimdi salona geç. Salonumuzu göster. Emine çekiyor inşallah. Çok güzel bir video olur. Nasıl da güzel kokuyor. Eski videolarımı takip ettiyseniz o zaman yine çektiydim ben. Bu evi yine çektim.
Şu köşeden de göstereyim.
Ama şimdi bayağı yine bir değişiklikler olmuş. Şu çiçekleri yeni almışlar. Bakın hele nasıl güzel güzel. O yanında canlı çiçek de nasıl güzelmiş Emine.
Tamam, anneciğim çekin. Ama şu perdenin o çiçeklerini gösterene. Meral ablamın kızı yaptı Sümeyra onları annesine hediye. Nasıl güzel olmuş ne?
Hı hı.
Cenab-ı Allah evi olmayan herkeslere nasip etsin. İşlerinde biz de olmak üzere inşallah. Bu televizyon ünite, ünitesinde herkes yapıyor burada.
Kapıyı ört de şu kenarda çıksın.
Hadi bakalım.
Tamam.
Gel mutfağı da gösterelim. Mutfağı böyle bembeyaz. Kayra da benden bekliyor. Şöyle göstersin. Şurası da kiler. Şu Eminem her yanı çeke çeke. Aynı dolap gibi dolap görüntülü. Üstünde de televizyonu var.
Işığını yakalım.
Yo, lambası var mıydı?
Hı hı. Yok mu?
Ha, var da bilmiyorum ben nereden yakılır. Derin dondurucusu, çamaşır makinesi. Ekmeği var. Yok ekmeği.
Patlamış lambalar.
Heh.
Hmm.
Yok kız.
Var lambası da.
Ha, yanmadı mı?
Hı hı.
O zaman kapatalım. Şu yufkasını da buraya koymuş. Malzemeleri var. He. Tamam hem Kayra. Kapatma nasıl
Çamaşır makinesi de burada.
Burayı yeniden kapatalım. Maşallah yaptığı malzemeleri de Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin. Tarhanasından, turşusundan her şeysi var burada.
Burası da balkonu. Balkonu çekmeye yok. Gel Emine öbür taraflara geçelim anneciğim. Mutfağı böyle kocaman. Kileri de içinde gördünüz. Şimdi salona, orada bir daha oda var, oraya geçelim. Gel. Kaç oda? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane odası var. Burası da salonu. Ha, çiçekleri burada da var maşallah. Bunları görmediydim. Çok sessiz çekim yapıyor. Sessiz sessiz hep beraber bakalım. Şimdi sıra geldi yatak odalarına. Ablamın iki tane oğlu var. İki oğluyla bir kızı. Çocukların yatak odası burası. Sen çek anneciğim. Hasan'ın çalışma masası burası da. Emine'nin yaşlı oğlu var. Birisi Emine'nin yaşıt. Birisi de yirmi yaşında. Burada da bir tane boş odası var. Burada da boş odası var. Kızı gelince kızı yatıyor. Sümeyra var. Silivri'de. Torunu, kızı geldiler, burada yatıyorlar.
Ondan sonra bir tane de burada yatak odaları var. Burayı da muşta şöyle yerden bir de gardırobunu çeksen yeter anneciğim. Şu halılar nasıl güzelmiş ne? Bunlar yeni kestirmiş. Buralara da zaten gerek yok. Buralar tuvalet, banyo. Her odada var zaten. Yatak odalarında tuvalet, banyo var. Burada da var. O zaman <laughs> sen videoya devam et. Neyse sen çek de ben Meral ablamı çağırayım, orada bekliyor. <laughs> Çeksinler diye. Nasıl güzel olmuş ne bu?
Hiç zarar yok.